Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gaziantep'imizin meşhur Alinazik kebabı tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Öncelikle kebabım için kullanacağım 2 adet patlıcanı ocağımın üzerinde közlüyorum. Patlıcanları közlemek için bir ızgara kullandım arkadaşlar. Bu şekilde közlüyorum. Ama tabii ki de siz isterseniz fırında da pişirebilirsiniz patlıcanları. Öncelikle bir bıçak yardımıyla delip tepsinin içerisine dizip fırında da közleyebilirsiniz. Ama gerçekten bu şekilde közlenen patlıcanlar daha lezzetli oluyor. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerinden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Patlıcanlarımı közledikten sonra kebabımın etini pişirmeye başlıyorum. Bunun için tavamın içerisine 400 gram kadar orta yağlı kıyma ekledim ve kavrulana kadar karıştırıyorum. Alinazik kebabı için ben kıyma kullandım arkadaşlar. Ama tabii ki de siz isterseniz küçük küçük doğradığınız etle de yapabilirsiniz. Kıyma kavrulduktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Karabiber, pul biber, kimyon ve tuz ekleyip baharatları kıymanın içerisine güzelce yedirdikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Evet, kebabımızın eti de bu şekilde hazır arkadaşlar. Alinazik kebabımızın patlıcanlarını güzelce soydum ve küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Alinazik kebabı hem yapımı çok kolay, gerçekten lezzeti de harika. Denemediyseniz mutlaka bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Patlıcanları küçük küçük doğradıktan sonra bir kasenin içerisine 300 gram yoğurt, 3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz ekledim. Ben normal evde yaptığım yoğurtla yapıyorum arkadaşlar Alinazik kebabını. Ama tabii ki de siz isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ve doğradığım patlıcanları yoğurdun içerisine katıp güzelce karıştırıyorum. Ve patlıcanlı yoğurtlu karışımımı servis tabağımın içerisine alıyorum.
Ve üzerine kavurduğum kıymamı ekliyorum. Alinazik kebabımızın etini de koyduktan sonra erittiğim 50 gram tereyağını kıymanın üzerine gezdiriyorum. Evet, tereyağını da gezdirdikten sonra Alinazik kebabımız servise hazır. Ve en sonunda üzerine maydanoz serpip ve yanlarına biber koyarak süsledim ben arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.